Hepinize merhaba arkadaşlar. Rimeyd kanalının ilk sesli Clash Royale videosuna hepiniz hoş geldiniz. Bugün 7300 kupada, yo 7600 kupada Clash Royale videosu çekeceğim. Destemiz de bu. Hemen ilk maçımıza geçelim. Ve evet, ilk rakibimiz Dog Slayer. Adam herhalde Kraliyet Devi oynuyor. Rozetlerden anlarsak. <clears throat> Çok barzo bir deste. Daha level'lar yüksek olduğu için oynuyorum yani, tamamen orijinal kendi yaptığım bir deste. İlk hamleyi biz yapalım. Bombacıyla. Bombacı gidecek de. Silahşör. Şöyle bir şey yapacağım. Alev topu. Yok ya, boşuna kullandı alev topunu. Ben de boşuna kullandım. Çok iksir kaybımız çok oldu ya. Çok iksir kaybettik. İnşallah bir sıkıntı çıkarmaz. Nasıl taktik? Nasıl vurdu lan o? Nasıl vurdu lan o? Bir şövalye bırakacağım hemen önüne. Ufak mini ataklar yapalım şöyle. Ya of, savunacak. Savunacak iksirimiz yok. Yok, çok kötü oynuyorum ya. Çok kötü oynuyorum. Oynayamıyorum bugün ya. Şimdi kaç? 1000 fark var. 1100 fark var. Nasıl halledeceğiz ya? Çok zor ya. Bir büyücüyle bir atağa çıkmayı deneyeceğim. Ana kule aktivasyonu. La açıkmış kule zaten. Önüne Pekka bırakacaktım. Bırakamadım. Abi niye bombacıyı attım? Bu videoyu izleyen herkesten özür diliyorum ya. Çok kötü oynuyorum. Oğlum çok ciddi kötü oynuyorum. Ya normalde böyle oynamıyorum. İlk video olduğu için biraz heyecanlıyım. Şövalyeyle hemen bir atak başlatacağım. Deste 3.1 ama atak kartlarımız çok iksir istiyor. 9 iksir istiyor. Pekka artı şey. Barzo bir atak. Yok, bombacı. Bombacıyı savunalım. Bombacı ölmesin. Bombacı işimize yarayacak. Nasıl şeye vurmadı ya?
Allah'ım ya Rabbim, tövbe estağfurullah ya. Fişekçi nasıl vuruyor? Yok, maç gitti. Yok, maç gitti. Yani kendi elimizde bildiğin adam maç verdik. Al kazan dedik ya. Başka hiçbir şey. Adam hala bir top atacak zaten. Neyse ya. İlk maçtan bir şey olmaz, ilk elin nazarı. Bu niye hiç şey atmıyor ya? Bitirsene oyunu. İlla acı çektirerek bitireceğim diyor. Abi yok, adama elimizde verdik maçı. <laughs> İnanamıyorum ya. Ya yok, normalde ben böyle oynayan biri değilim. Evet, Hugzi diye adam geldi. Şimdi nasıl? Şövalye ile başlayalım. Arkadaşlar normalde asla ilk şeyi hamleyi ben yapmam da videonun tadı kaçmasın diye. Elektroşok. İkisimiz de onu da bekletmeyi sevmiyorum ya. Tamam, çok iyi. Oo, biz bu adama antiyiz. Biz bu adama antiyiz. Ama adam da bana biraz anti. Pekka'ya. Ya şöyle bir şey yapsam mesela. O zaten geriye gideceği için iksir biraz toparlanır. 4-5 bırakabilirsin, çocuğu olur. Bıraktım. İnşallah muhafızlar döndürmez. Aslında döndürse bile büyücü attık ya. Bu ataktan çok mutluyum. Eğer bu ata yani hasar vuramazsak gitti zaten. Yok yok, tamam, çok iyi. Büyücü kilitlendi, tamam. Bir de büyücü en sevdiğim kart ya. Ya yüksek elolarda hiç iş yapmıyor da. Şuraya benim kupalarda yarıyor ya işi. Kulemizi aldık. Enerjimizi de atalım. Ya çok saçma ataklara çıkıyor olabilirim. Yorumlarda belirtirseniz sevinirim. Buz ruhu. Tamam. Tamam. Şöyle bir şey yapacağım. Bombacıyı da şuraya atacağım. Gelsinler. Sonra da şövalye şey yapar. Derken öldü zaten. Şimdi ne oynasak şu an ya? Bir büyücü hata başlatacağım. İşte Pekka hata. Çok iyi, çok iyi. Dur, ellemeyeceğim. Gerizeki yani. Tövbe estağfurullah. Evrimli şeye büyücü atıyor. Beyni bu kadar. Vursun kaleye, biz diğer kaleyi alırız. Sıkıntı yok.
İki büyücü ortalığı kavuracak ya. Bir de şöyle. Hadi 3 taç. İlk 3 taç. İlk videoda ilk 3 taç. Atar mıyız bu adamı ilk 3 taç? Vermeyelim ya şu kuleyi. Direkt şöyle 3-0 gözüksün. Çok iyi maç diye. Basit ya. Herhalde bot karşıdaki de. <laughs> Çok maç kaybetmeden ve son maçımıza geçelim. Bir bol şans diyelim. Bir daha bol şans diyelim. Tamam bak. En sevmediğim oyuncu tipi. Bol şans diyoruz. Adam bize tepkilik vermiyor. Terbiyesiz ya. Çok saçma şeyler atıyorum. İksirim olmadığı için. Daha da batırabilirim. Şöyle bir şey yapacağım. İkincisi vursa çok iyi olacaktı. <laughs> Ya ölür diye tomruk attım. Dur dur. Yaşlı cadı. Abi o yarasalar atmayacağız bunu asla. Büyücü. Evrimli büyücü gitti. Ben şöyle bir şey yapacağım. Bir iki hasar vurur belki diye. Adam ana kule aktivasyonu da yaptı. Bir tane vur. Adamsın. Kafi kafi. Öndeyiz bin farkla. Emojilerimizi de atalım. Ya adama bol şans diyorum, adam tepki vermiyor ya. Arkadaşlar bir de emojilerim nasıl ya, bana bir söyler misiniz? Şöyle. Pek fazla emojim yok. Elmas yok çünkü. Tabii biz bu adama antiyiz ya zaten. <laughs> Dondurma. Tamam hemen büyücü atağı yani. Buradan 3 taça bile gideriz şu atakla belki. Çok büyük konuştum. <laughs> Hemen bir büyücü. Adam boss haydut attı. Hiç sıkıntı yok. Hiç sıkıntı yok. Hiç sıkıntı değil. Bekle bekle bekle. Tamam çok iyi. Hemen bir tomruk. Önüne pekka atayım bir. Bir de arkasına havayı çekeceğim. Abi bu deste yani hiç yetenek istemiyor ya.
Ya var ya, gram yetenek istemiyor arkadaşlar. O değil de tahmini gördünüz mü hepsinin zombi olacağını anlayınca? Adam <laughs> yalnız bizi yenecek gibi. Sarmaşık oynuyor. Çevirmesin sarmaşığı. Sarmaşığı çevirirse yine kazanırız belki. Abi her şeyi at elindeki ya. Sarmaşık atmasın. Sarmaşık atma. Bak bak, şu an engellemek için her şey atıyor. Hayır. Neyse dur, çok iksir kaybetti. Tamam, 3. kaleyi aldık zaten. Almadık lan. Adam maçı çevirdi lan. Helal olsun da biz yine kazanırız büyük ihtimal. Bir tane vur. Tamam. Çok saçma oynadım yine. Kazanırız diye de çevirdi. Yapacak bir şey yok. Adam şuraya odaklanmışken şöyle bir şey yapacağım. Tamam, yendik. Yendik yendik yendik. Ya bir de bununla uğraşacağız. Koş, vur. Daha onda level çok düşük. Tamam, yendik. Oo, bu da güzel maçtı. Arkadaşlar, yorumlarınızı belirtirseniz çok çok sevinirim. Yani kanalın ilk sesli videosu, ilk Clash Royale videosu. Destemi de hemen yeniden göstereyim. Eğer aranızda oynayacak varsa, pek sanmıyorum. Yeter. Destem bu şekilde. Yorumlarınızda da belki deste için yeni önerilerinizi yaparsanız memnun olurum. Göstereyim şöyle de. Video bu kadardı. Beni izlediğiniz için teşekkür ederim. Mutlaka yorum atmayı unutmayın. Gerçekten hepsini okuyacağım. Güle güle.